Benden ne istiyorsun Şule?
Telefonda olmaz Beren, dışarıda buluşalım.
Şule öyle bir vaktim yok ama şirkete geçmem lazım.
Tamam, şirkete gelirim.
Aa, benden ne istiyor bu ya? Görüşmek istemediğim bile bile ısrarla devam ediyor.
Ya nerede kaldınız? Çok acıktım.
Kızım ayıp değil mi? Büyükler gelmeden başlanır mı?
Neden babaanne? Bunlar hayatı zorlaştırmak için konulmuş kurallar.
İşte bunun da Sinan'dan bir farkı yok. Aralarında en akıllı uslu Beren. Kerim nerede?
Çıktı Sultan Hanım. Az önce Nesrin'e gittiler.
Nesrin'le mi? Neden?
Bilmiyorum. Şirkette işi varmış galiba.
Neden tek başına gitmiyor? Ya da Mehmet'le gidebilir.
Ay anneciğim kusura bakma, yapmam gereken çok önemli bir telefon konuşması vardı.
Önemli değil. Tuğba başlamış bile.
Anne benim çıkmam gerek, iş yerine geçeceğim.
Bir şeyler atıştırsaydın.
Yo, iş yerinde atıştırırım.
Allah yardımcın olsun.
Fatma, sen içeri geç. İpek'le kahvaltını yap. Ben de geliyorum.
Selda. Şu kız, rahmetli Hikmet'in kızı. Anladığım kadarıyla Kerim onları babasına söz verdiği için buradan gönderemiyor.
Evet.
O kızın bu evden gitmesi gerek.
Anne Kerim buna izin vermez ki.
Ömür boyu burada mı kalacak? Evlendirin birinde gitsin.
Bunun kararını biz veremeyiz anneciğim.
Neden? Hep burada hizmetçilik mi yapacak? Annesinle konuşun. Yüklüce de bir para verin.
Olmuşken koca adayını da sen bul babaanne.
Mehmet. Çok iyi, efendi bir çocuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.